Herkese merhaba. Birlikte gülümsemek, öğrenmek ve büyümek mottosu ile yola çıktığımız Koçluk Üzerine Söyleşiler programımıza hoş geldiniz. Yeni bir yayın, yeni bir enerji ve yeni bir keşif. Bugün içimizdeki potansiyeli nasıl performansa dönüştürebileceğimizi konuşacağız. Ve bu değerli konu nezdinde de çok kıymetli, çok özel bir konuğum var. Sayın Yasemin KARAÇAY. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Seyhan Hanım. Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yasemin Hanım, psikoloji ve insan kaynakları alanlarındaki akademik ve profesyonel yolculuğunuz nasıl başladı? İsterseniz sohbetimize böyle başlayalım.
Tamam. Psikoloji akademik anlamdaki geçmişime dönecek olursam psikolojiyi tercih etmem. Lise yıllarımda Doğan Cüceloğlu, Üstün Dökmen kitaplarını okurdum. Çok da keyif alarak okurdum. O kitaplardan aldığım ilhamla, o motivasyonla psikoloji bölümü okumaya karar verdim. Psikolojiye başlangıcım öyle oldu. Aslında hep böyle edebiyat, hukuk fakültesi düşünürken üniversitede okumak istediğim alanlar son ana kadar böyle üniversite sınavına yakın bir zamanda bu okuduğum kitaplardan da etkilenerek psikoloji okumaya karar verdim. Psikolojiye başlangıcım böyle oldu. Psikoloji eğitimim devam ederken 3. sınıfta Endüstri ve Örgüt Psikolojisi dersimiz vardı Seyhan Hanım. Tüm derslerden çok keyif alarak devam etti üniversite hayatım. Ama özellikle Endüstri ve Örgüt Psikolojisi dersinde böyle liderlik konuları, işte motivasyon konuları çok dikkatimi, çok ilgimi çeken konular oldu. O konularda böyle ilerlerken hocamızın da galiba etkisi oldu. Çok keyif aldığım bir dersti. Böyle insan kaynakları ile ilgili bir şeyler duymaya o zaman başladım ondan. Böyle biraz daha detay okuyunca, biraz daha detay ilerleyince bu derste ve o ders aldığım senenin yaz döneminde Ankara'da bir yerde bir işe alım firmasında staj yapmıştım. Özellikle böyle personel seçimi, işe alma konularında böyle bir küçük kısa da olsa bir deneyimim oldu. Bu deneyimim ve aldığım dersin etkisiyle insan kaynakları alanında çalışmaya karar verdim. Psikoloji lisansım biter bitmez de insan kaynaklarında yüksek lisans programına başladım.
Herhalde başlangıcım böyle oldu diye kısaca anlatabilirim.
Tabii sizin bir de 13 yıllık bir kurumsal deneyiminiz değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. Doğrudur, doğrudur. Yani mezun olduktan sonra lisanstan yüksek lisansa başlayınca yüksek lisansın daha ders aşaması devam ederken insan kaynakları alanında da çalışmaya başladım. İzmir'de ulusal, uluslararası firmalarda 13-14 yıla kadar devam eden eğitim uzmanlığıyla başlayan, insan kaynakları müdürü yöneticiliği pozisyonuyla devam eden full time insan kaynakları kariyerim oldu. Evet.
Süper. Peki 13 yıllık kurumsal deneyiminizden sonra profesyonel koçluğa geçiş süreciniz nasıl gerçekleşti?
Şöyle, insan kaynakları alanında çalışırken aslında e, hangi koçluk okulu hatırlamıyorum. İstanbul'dan bir koçluk okulu İzmir'e bir program için gelmişti. Çalışırken insan kaynakları alanında o programa gittim böyle bir mesai sonrası. Orada ilk koçluğu hep duyardım. Biraz minik minik okurdum ama koçluğa dair bilgiyi ilk bu etkinlikte duydum. Çok da ilgimi çekti. Sonrasında biraz hani koçluk nedir, kurumlarda koçluk nedir, kurumlarda işte koçluk eğitiminin faydası nedir diye böyle minik minik araştırmalara başladım. Kurumsalda çalışırken hep böyle bir koçluk eğitimi alma niyetine girdim. İşte iş yoğunluğu, koşturmaca derken hep böyle kendimi ertelerken buldum bir taraftan. Sonra 2015 yılında full time kurumsal hayattan ayrıldım ben. Eşimin işi nedeniyle İsviçre'ye yerleşme kararı aldık. İsviçre'ye geldiğimde böyle 3-4 ay bir aradan sonra yoğun o iş temposundan sonra o ara dönemde hep istediğim ve ertelediğim koçluk için, koçluk eğitimi almak için çok büyük bir fırsat oluştu benim için. 2015 yılında koçluk eğitimi almaya başladım İsviçre'de yaşıyorken. O koçluk eğitimi alınca hani siz de bilirsiniz böyle minik minik işte pratikler yapmaya başlarız. Minik minik danışan adaylarıyla çalışmaya başlarız. O süre içerisinde sadece teorik eğitim almaktan değil, teorik eğitimle beraber bunu deneyimlemekten de inanılmaz keyif almaya başladım ben. Bu hem teorik hem işte pratiğini yapmak, deneyimlemek bunun verdiği keyifle beraber bu alanda çalışmaya karar verdim. 2016'dan bu yana da profesyonel koç olarak kariyerime devam ediyorum ben.
Çok süper. Peki hem İsviçre ve İzmir arasında yaşamınızı sürdürürken bu farklı kültürlerde çalışmak ve yaşamak profesyonel yaklaşımınızı nasıl etkilemekte?
Çok olumlu anlamda etkiliyor. İlk başta İsviçre'ye geldiğimde işte Türkiye seyahatleri planlamak, gidip gelmek çok kolay süreçler değildi benim için. Yaklaşık 10 yıl oldu biz buraya yerleşeli. Çok alıştım artık. Öyle bir düzen oturttum. Ayda bir hafta 10 gün kadar İzmir'e seyahatlerim oluyor, gidip geliyorum. Em, Koçluğumu da çok besledi. Bu iki ülkede yaşıyor olmak. Şu an ikisinde de yaşıyorum. Çok sık seyahatlerim olduğundan dolayı. Ben iki farklı ülkede, iki farklı kültürdeki insanlarla aynı ortamda bulunmak. Her zaman öğreniyoruz birbirimizden, birilerinden, etrafımızdaki kişilerden. Yani dolayısıyla böyle bir öğrenme süreci benim koçluk mesleğimi de inanılmaz besledi. Farklı ortamda, farklı kültürlere maruz kalmak, onlarla birlikte olmak, onlardan öğrenmek. Koçluk mesleğimi inanılmaz zenginleştirdiğini söyleyebilirim. Böyle farklı ortamlarda yer almanın zenginliğini yaşıyorum, deneyimliyorum gerçekten.
Ben. Şimdi biz bugün potansiyeli konuşacağız. Potansiyeli performansa dönüştürmek tam olarak ne anlama gelmekte?
Şöyle, çok kısa aslında potansiyel nedir, performans nedir çok kısa ona bakmakta fayda var. Potansiyel dediğimiz şey daha böyle içimde olan, daha gizli olan, bende olan bu bilgi, beceri, yetenek, yetkinlik hepsini kapsıyor aslında. Performans dediğimiz şey de bu bizde olanın hani davranışa yansıması, bizde olanın gerçek hayatta gerçekleşme durumu, gerçekleşme düzeyi. Potansiyeli performansa dönüştürmek dediğimiz şey de bende gizli olanı, bende zaten var olanı, bende mevcut olanı davranışa dökmek, etrafıma, çevreme yansıtmak, göstermek, ölçülebilir hale getirmek çoğunlukla. Bu böyle bir konuyla ilgili çalışma kararım da aslında hem kurumsal eğitimlerimde katılımcılarımın davranışlarında, paylaşımlarında edindiğim gözlemler, deneyimler hem de koçluğa devam ederken danışanlarımın aslında tıkanıp kaldığı, zorlandığı alanları gözlemlerim sayesinde böyle bir alanla ilgili çalışma kararı aldım. Bu konuyla ilgili böyle çok yakın zamanda bir eğitim aldım. Tam işte sizin üstün performansınız isimli bir eğitim aldım. Potansiyeli performansa dönüştürmek gerçekten bende var olanı bazen sadece iç kaynaklarımla, iç kaynaklarımın yetmediği durumda yardım alarak, destek alarak, dış kaynaklar aracılığıyla performansa dönüştürmek. Bunu yapabildiğim kadarıyla ben daha tatmin, daha keyifli bir hayat sürdürebiliyorum. Bende olanı fark etmediğimde, fark ettiğim şeyi performansa dönüştüremediğimde, Maslow'un o kendini gerçekleştirme ihtiyacı vardır ya o piramidin en sonunda. Potansiyelimi ben performansa dönüştürdüğüm oranda kendimi gerçekleştirmeye yaklaşıyorum. Kendimi gerçekleştiriyorum diyemiyorum. Çok büyük, çok uzun bir yol gerektiriyor. Ama kendimi gerçekleştirmeye yaklaşabildiğimi söyleyebilirim.
Dolayısıyla bu kadar önemli bir alanla ilgili çalışmalar yapmak, bunu katılımcılarla paylaşmak üzere de böyle bir eğitim hazırladım. Çok keyif alarak anlattığım, paylaştığım, dediğim gibi koçluk seanslarımda da bu bilgiden faydalandığım, danışanlarıma fayda sağladığım bir alan haline geldi bu konu.
Çok güzel. Bireylerin kendi potansiyellerini keşfetmeleri ve bunu performansa dönüştürmeleri için hangi o minik adımları ya da stratejileri önerirsiniz?
Çok teşekkür ederim bu sorunuz için. İpuçları önemli. Yani nasıl yapacağız? Çok önemli. Önemli olduğunu hepimiz farkındayız. Gerekli ve yapalım. Yapmaya dair bir motivasyonumuz da var. Bende kalmasın. Benim içimde, bende olan, mevcut olan, var olan bilgi, beceri, yetenek, yetkinlik. Elbette bunu performansa dönüştüreyim. Bunu performansa dönüştürerek kendimi gerçekleştirmeye yaklaşayım. Çok önemli. Nasıl yapacağım? Şimdi nasıl yapacağıma dair ilk söyleyeceğim şey bir şey yapmak değil aslında. Fark etmekle alakalı. Önce bende olanı bir fark etmeye ihtiyacım var. Bende olan bilgiyi, bende olan beceriyi, bende olan yeteneği, yetkinliği fark etmeye ihtiyacım var. Bununla ilgili de önereceğim ipuçları kendim için yapacağım okumalar olabilir. Alacağım bazı eğitimler olabilir. Bunları yaparken yeterli olmadığı durumda, hala zorlandığım durumda alanında uzman kişilerden destek almak olabilir. Kendi potansiyelimi keşfetmek üzerine. Eğitimlere gitmek olabilir. Bu anlamda çok yolu var. Nasıl fark edeceğim potansiyelimi? Bu kaynakları kullanarak, kendi içsel kaynaklarımı kullanarak potansiyelimi fark ettiğimde bunu dönüştürmek için benim ortamım var mı? Bunu dönüştürmek için gerekli kaynaklara sahip miyim? Bunu dönüştürdüğümde ne olacak? Dönüştürmezsem nasıl bir yaşam sürdüreceğim? Bunun gibi soruları kendime sormaya ya da bunun yetmediği durumlarda dediğim gibi destek alarak bu sorulara cevap almaya ihtiyacım var. Performansa dönüştürmezden önce ben potansiyelimi fark ettiğimde hep orada zorlandığımız durum engellerden de bir tanesi ertelemek oluyor. Uygun zamanı beklemek oluyor. Uygun ortamı beklemek oluyor. Evet, bu potansiyelimi biliyorum ama benim bunu performansa dönüştürecek zamanım yok, kaynaklarım yok, alanım yok gibi şeyleri çok duyuyorum ben bireyselde çalışırken ya da arkadaş çevremde ya da eğitimlerim sırasında. Hep böyle bir uygun bir zaman, böyle doğru bir zaman beklentisi içerisindeyiz. Hep benim de orada anlatmaya ve göstermeye çalıştığım, hani öyle en uygun bir zaman olmayacak. İş hayatı devam ediyorken, biz nefes almaya devam ediyorken, yani yaşam yolculuğumuz her dakika devam ediyorken en uygun zaman çoğunlukla şimdiki zaman. Şimdi ben bende olanı performansa dönüştürmek için ne yapabilirim? Şu anda neye ihtiyacım var? Hangi küçük adımı atabilirim? Hangi küçük adım benim daha büyük adımlar atmama vesile olur, yardımcı olur, aracı olur? Böyle bir yaklaşım, böyle bir bakış açısına ihtiyacım var.
Ertelediğimiz, bir kere erteleme yapıyorsak bunun farkına varmak çok önemli. Hani dediniz ya, ne yapalım, nasıl performansa dönüştürelim? Fark edeceğim potansiyelimi, potansiyelimi fark ettikten sonra eğer bir erteleme davranışı içerisindeysem bunu da fark etmeye ihtiyacım var. Erteleme nedenim bir neden, bir mazeret mi, gerçek neden mi? Bunu ayırt etmeye ihtiyacım var. Gerçek bir neden değil ve mazeretse o zaman hani bugün, şimdi, şu anda bu küçük adımı atmaktan beni alıkoyan ne? Buna bakıp o küçük adımı atmak için bir cesaret gösterip bu adım çok küçük bir adım, bu adım çok yetersiz bir adım gibi bir zihniyete sahip olmadan o adım atmaya ihtiyacım var benim. Dediğim gibi bu adımı atmakta benim kendi içsel kaynaklarım yeterli olmuyorsa, zorlanıyorsam ilgili yerlerden, ilgili uzman kişilerden, çevremden, arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan belki de o cesaret için bir destek almaya ihtiyacım olabilir. Bu desteği almak için de erteleme davranışına girmeyeceğim. Bu desteği alıp adım atmaya ihtiyacım var. Tüm bunlarla beraber belki de hani böyle adım adım sayıyorum ama galiba en öncelikli adım önce mevcut halimle kendimi kabule ihtiyacım var. Mevcut halimle kendimi sevmeye ihtiyacım var. Bu kendimi kabul etmek, kendimi sevmek değişimin önünde bir engel değil. Çünkü kabul ettiğim, sevdiğim halimle o zaman değişmeye ihtiyaç duymayabilirim gibi bir görüş ya da bir bakış açısı da var. Ben buna çok katılmıyorum. Ben mevcut olanı, var olanı kabul etmez, sevmez isem orada büyük bir dirençle karşılaşıyorum. O dirençle karşılaştığımda da böyle bir mücadele, savaş haline de bulabiliyorum kendimi. Onu yapmak yerine ben bugünkü bulunduğum yerde bu birikime, bu yetkinliklere, bu böyle bir hmm, neye diyeyim e, bilgi, birikim, yetkinlik, yeteneğe sahibim. Bu halimle kendimden memnunum. Bu halimle kendimi seviyorum. Bu halimle kabul ediyorum. Bununla beraber potansiyeli performansa dönüştürmek dedik ya, bir şekilde benim kendimi gerçekleştirme, hayatımdan keyif alma, sağlıklı, başarılı bir hayat sürdürme ihtiyacım, hedefim, motivasyonum da var. Memnun olduğum halimle daha sağlıklı, daha kaliteli, daha farkında bir yaşam sürdürmek için ne yapabilirim? Nasıl bir adım atabilirim? Nereden destek alabilirim? Ama bu hani ileriye gitmezden önce ileriye gitmenin ön koşulu içinde bulunduğum durumu görmek, fark etmek, kabul etmek. Hani sadece kabul de değil, sevmek ve memnun olmak var. Bundan sonra hadi şimdi dikkatimi, enerjimi daha sağlıklı, daha kaliteli, daha bilinçli bir yaşam için başka hangi adımları atabilirim? Sırada ne var diye bakabileyim. Dolayısıyla hani o ön koşul öz şefkat. Kendime nazik davranmak, kendimi sevmek, kendi olduğum halden memnun olmak diyebilirim özetle.
Şimdi siz biraz önce ertelemekten bahsettiniz.
Evet.
Bu bebek adımları, minik adımları atarken aslında sanırım biz burada daha fazla adım atmaktansa bahane üretmeyi, bahane yaratmayı, belki de onun arkasına sığınmayı belki bize kolay geliyor bilmiyorum ama hem isyan eden taraftayız hem de onun için harekete geçmeyen taraftayız diyebilirim sanırım.
Evet evet. İkisi birlikte oluyor, değil mi? Yani hem isyan ediyoruz, orada bir memnuniyetsizlik var. Daha iyisini isteyen bir tarafımız var. Ama bir taraftan da bunu istiyorum. Bu harekete geçmeyi gerektiriyor. Yani o daha farkında, daha kaliteli, daha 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 var içinde. Daha sağlıklı bir yaşam sürdürmek istiyorsam benim bugün içinde bulunduğum durumdan farklı adım atma ihtiyacım da var. Dolayısıyla bu durduk yerde hani her şey aynı devam ediyorken bir değişimin olması çok mümkün olmuyor. Nasıl mümkün oluyor? Ben zaten yaşımla beraber karşılaştığım olaylarla, deneyimlerle doğal olarak öğrenme sürecimde elbette oluyor. Ama ben bunu bir tık daha hızlandırmak istiyorsam yaşım yani yaşam geçiyor çünkü akıyor gidiyor. Ben bir tık daha hızlandırmak istiyorsam bugünden farklı bir şey yapma ihtiyacım var. Ayağa kalkmak, harekete geçmek, aksiyona geçme ihtiyacım var. Bu bir tık benim konfor alanımdan da çıkmayı da gerektiriyor. Konfor alanı çok güzel bir şey. Çok sağlıklı bir şey de bir taraftan konfor alanı kendimi iyi hissettiğim bir yer. Ama hayatımda bir tık bazı şeylerin değişmesini istiyorsam, o daha farkında, daha bilinçli, daha kaliteli bir şey istiyorsam bugünden farklı bir şey yapma ihtiyacı var. Onun için ürettiğimiz şeylerin kendimizi erteleme davranışı sergilerken bulduğumuzda ürettiğimiz şeyler benim gerçek nedenim mi? Yani bugün o yapmayı istediğim şeyden beni alıkoyan şeyler mi? Yoksa hakikaten benim ürettiğim bir bahane mi? Bir mazeret mi? Bunu fark ettiğimde, ya şu an bir mazeret üretiyorsun Yasemin. Bu bir bahane şu an söylediğin, dile getirdiğin şey dediğimde fark ettiğim noktada o konfor alanından çıkmak daha kolay oluyor. Ama çok otopilotta yaşam sürdürüyorsam, hani hep bu dile getirdiğim şeyler artık gerçekten bir bahane mazeret haline geldiyse sadece o daha iyi hayatı, daha kaliteli hayatı isterken buluyorum kendimi. Ama hani bunu fark edip aksiyona geçen, harekete geçen, konfor alanından adım atan kişilerin yol aldığını, ilerlediğini, daha farkında, daha kaliteli bir yaşam sürdürdüklerini sadece izleyen pozisyonunda kalıyorum. Onun için hakikaten hareket etmeye çok ihtiyacımız var, aksiyona geçmeye.
Ve son olarak da aslında şeyi de öğrenmek isterim sizden. Organizasyonlarda potansiyeli performansa dönüştürmek için liderleri ve yöneticilere hangi önerilerde bulunursunuz?
Çok teşekkür ederim bu sorunuz için de. Çok iş düşüyor bence yöneticilere, liderlere, ekiplerinde olan potansiyeli performansa dönüştürmek için. Şimdi önce orada bence liderlerin öz farkındalıkla kendilerine bakma ihtiyaçları var. Onların ekiplerindeki potansiyeli performansa dönüştürme istekliliğinin, motivasyonunun olması çok önemli. Şimdi burada akla hemen şu soru geliyor. Bir lider olarak, kurumlarda çalışan bir lider olarak ben zaten potansiyelimi performansa dönüştürme isteğinde, niyetinde ve motivasyonundayım. Motivasyonunda mıyım diye sorma ihtiyacım var kendime. Eğer ben bunu yapmıyorsam, eğer ben kendimi olabildiğince içinde bulunduğum kurumda, ekipte çok sürekli konfor alanında tutuyorsam, risk almaktan kaçıyorsam, çatışmaya girmekten kaçıyorsam, böyle bir yapıda, böyle bir kişilikteysem ve bunu korumak için elimden geleni yapıyorsam, ekibimdeki kişilerin potansiyelini göremem. Bırakın potansiyelini performansa dönüştürmeyi, hani potansiyellerini göremem. Göremediğim yerde dönüştüreceğim bir şey de olmuyor. Dolayısıyla öz farkındalık çok önemli. Bir lider olarak benim kendime dönüp bakmaya ihtiyacım var. Ne kadar, ne düzeyde potansiyelim var? Ben bunu performansa dönüştürmek istiyor muyum? Konfor alanından çıkmak istiyor muyum? Bunu ben kendim için yapıyorsam şimdi dikkatimi, enerjimi ekibime verme zamanı. Ekibimin potansiyeli ne düzeyde? Her bir ekip üyemin sahip olduğu yetkinlikler, bilgi birikimi, beceri, yetenekler neler? Bunu bir fark etmeye, anlamaya ihtiyacım var. Bunu fark etmek, anlamak için de onlarla zaman geçirmeye ihtiyacım var. Yöneticilerin, liderlerin ekipleriyle zaman geçirme ihtiyaçları bence çok önemli, çok kritik, çok elzem bir yaklaşım, yöntem, davranış onlar için. Ben kurumlara geri bildirim eğitimi de veriyorum. Geri bildirime dayalı bir kültür, ortam yaratmak için benim öncelikle ekip arkadaşlarıma zaman ayırmaya niyetli olmam gerekiyor. Bunu bir zaman kaybı olarak görmem gerekmiyor. Çok yoğunum, zaman ayıramıyorum şeklinde erteleme davranışı sergilemiyor olmam gerekiyor. Dolayısıyla ekip üyelerini gözlemleyen, onlarla vakit geçiren, onlara gerektiği zaman ertelemeden geri bildirim veren liderlere ihtiyacımız var. Liderlerimize, yöneticilerimize öncelikle önerdiğim bu. Vakit geçirmek, vakit geçirdiklerinde onların potansiyellerini, birikimlerini, bilgilerini, becerilerini gözlemlemeye, fark etmeye ihtiyaçları var. Bunu fark ettikleri noktada eğer potansiyelleri var ve performansı dönüştüremiyorlarsa onun nedenlerini anlamaya ihtiyaçları var. Yani burada niyetle ilgili bir sıkıntı mı var? Burada ekip arkadaşımın potansiyeli var, performansa dönüştüremiyor. Bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Onun bir eğitim ihtiyacı mı var? Onun bir mentorluk, koçluk ihtiyacı mı var? Onun tam da o dönemde özel hayatıyla ilgili sorunlar mı var, çalkantılar mı var hayatında? Ne oluyor da gözlemlediğim potansiyelini performansına dönüştüremiyor? Dolayısıyla ne kadar çok vakit geçirirse, ne kadar çok zaman ayırırsa ekip arkadaşlarına bu bahsettiklerim hakkında daha çok bilgi sahibi, fikir sahibi olacaklar.
Bunu yaptıkları ölçüde bu gözlemlerinden sonra elbette bunu beraberce yapmaları gerekiyor. Yani kendi tarafından ekip arkadaşının potansiyelini performansa dönüştürmesi için ihtiyacı olanı gözlemleriyle beraber karşılıklı bir araya gelebilecekleri ortamlarda beraberce konuşup ihtiyacı olanı tespit ettikten sonra o ihtiyacını gidermek için, yani potansiyelini performansa dönüştürmek için ne tür aksiyonlara ihtiyacı var? Dediğim gibi bu bir bilgi olabilir, bu bir beceri kazanma olabilir, bu bir dışarıdan işte eğitim almak olabilir, mentorluk olabilir, koçluk olabilir, bir proje çalışmasında görev almak olabilir, daha çok ona delegasyon yapmak olabilir. Farklı yöntem, yol yaklaşımlar vardır. Ama önemli olan bunu birlikte tespit ediyor olmaları ve bu açığı, o performansa dönüşecek potansiyeli potansiyel toparlayayım. Bu gözlemledikleri, fark ettikleri, beraber karar verdikleri şeyi ne düzeyde performansa dönüştüreceğini beraberce belirleyip aksiyonları da beraberce belirlediklerinde ve bunun takipçisi olduğunda yöneticisi de bu potansiyelin performansa dönüşmesi kısmında sorumluluk aldığında, ekip arkadaşı kadar sorumluluk aldığında galiba potansiyeli performansa dönüştürmek kolay olacaktır. Çok sağlıklı adımlar atmış olacaktır diye düşünüyorum.
Son olarak bir sorum daha olsun size. Aslında bir soru değil ama bizim izleyicilerimize ve bizi takip eden dostlarımıza bu konumuz nezdinde en önemli mesajınız ne olur?
Bir kere kendimizle vakit geçirmek. Kendimizle vakit geçirmek demek ne demek? Kendime zaman ayırmak. Yeni bir yıl başlamışken de bu mesaj herkese o anlamda gitsin. Çok yeni bir yıla da başladık. Yeni bir yıl, her gün yeni bir gün, her dakika yeni bir dakika. Hiçbir şey için geç değil. Yapabileceklerimizin farkında olmaya ihtiyacım var. Bir öz değerlendirmeye ihtiyacım var. Başladığımızdan beri ara ara sorduğum soruları kendimize sormaya ihtiyacım var. Hakikaten benim sahip olduğum bilgi birikimine, becerine, yetkinlik ne? Ben nasıl bir yaşam sürdürmek istiyorum? Ben hayatıma nasıl devam etmek istiyorum? Kim olmak istiyorum? Bu kim olmak istiyorum sorusu zor bir soru. Ama cevaplayabildiğimiz kadar da bize fayda sağlayabilecek de bir soru. Nasıl biri olarak, nasıl bir Yasemin olarak ben hayatıma devam etmek istiyorum? Böyle kendimize soracağımız çok kritik ve fayda sağlayacak sorular var. O soruları kendimize sorabilirsek, alacağımız cevaplardan korkmadan, cesaretle yaklaşarak aksiyona geçmek üzere küçük adımlardan oluşan aksiyon planı hazırlayabiliriz. Bugün içinde bulunduğum durumda böyle biriyim.
Böyle biri olmak istiyorum. Yaşamı böyle sürdürmek istiyorum. Böyle devam etmek istiyorum. O aradaki gap'i kapatmak için minik minik bebek adımları neler olabilir? Ona bakmaya ihtiyacım var. Hiçbir adımı küçümsemeden Seyhan Hanım. Her bir adım çok kıymetli. Her bir adım, her bir küçük adım hiç adım atmamaktan kesinlikle büyük. Hani dolayısıyla o küçük adımları atmaya ihtiyacımız var. Ara ara böyle bir check-in yapmaya ihtiyacımız var. Attığım adımlarla belli bir yere geldim. Kendimizi kutlamayı unutmadan, atlamadan, o küçük adımlardan ötürü kendimizi kutlamak çok önemli. Öz şefkat çok önemli dedik. Hedeflerim nerede? Gelmek istediğim, olmak istediğim, dönüşmek istediğim kişi kim? Ben nereye geldim? Nasıl ilerliyorum? Ara ara böyle check-inler de yaparak hayatımıza böyle bilinçli farkında devam etmeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla ben dinleyicilerimize, izleyicilerimize de herhalde en çok önereceğim şey bu olur. Böyle bir öz değerlendirme ile yeni yıla da başlamış olalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bugün bizimle paylaştığınız değerli bilgiler ve içgörüler için. Ayrıca bireysel dönüşüme yapmış olduğunuz büyülü dokunuş için de gönülden teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Çok keyifli oldu sizinle bu program.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Bir sonraki buluşmamızda yeniden birlikte gülümsemek, öğrenmek ve büyümek diyebilmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.